Aradan sonra sizlere Ege'nin bir sahil kasabasından seslenmek istiyorum. Öğretmenin işi nedir? Hangi ortamda olursa olsun çocuklar ve ailelerin ilişkileri. Sahilde otursam da yine ben aynı şeyi yaptım. Bir takım aileleri izledim ve edindiğim deneyimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Üç tip aile de grupladım ben bunları kafamda. Bir tanesi düşman yetiştiren aileler, düşman kardeşler yetiştiren aileler. Bir diğeri küçük çocuklarının ısrarcı davranışları karşısında onların her yaptıklarını hoş gören, hatta ki vurmalarını, bir şeyleri yere atıp fırlatmalarını hoş gören ve küçük gülüşlerle bunları geçiştirmeye çalışan aileler. Bir diğeri de çocuklarının en ufacık istekleri karşısında bile çileden çıkıp çocuğa hakaret eden aileler. Ben bunlardan bugün sizlere düşman kardeşler yetiştiren ailelerden söz etmek istiyorum. Düşünün ki iki tane çocuğumuz var. Birisi 12 yaşlarında, bir diğeri de 9 yaşlarında. 12 yaşındaki bir çocuktan olgun bir insan davranışı bekleniyor. 9 yaşındaki bir çocuğun da 5 yaşında, 3 yaşındaki bir çocuk gibi davranışları gayet hoş karşılanıyor. İki çocuğun da aslında çocuk olduğu düşünülmüyor ve gerçekten de düşünebiliyor musunuz? Ablanın veya abinin her yaptığı hata ama küçüğün yaptığı her şey çok hoşgörüyle karşılanıp işte o küçük ne yapalım oluyor böyle şeyler. Şimdi düşünün ki bir çocuk yaralanırken diğer çocuk sürekli olarak onore ediliyor. Bu sefer iki çocuk arasındaki davranış ne oluyor? İki çocuğun arasında sevgisiz, saygısız bir iletişim. Düşünün ki bu çocuklar ileride birbirleriyle hayatı paylaşacaklar. Bir tanesi sürekli ezilmiş, diğeri sürekli abartılmış. Lütfen dikkatli olalım. Büyük çocuğumuz da halen daha çocuk. Küçük olan da artık büyüdüğünü ve bir takım onun da sorumluluklarının olduğunu kendisine hep ablası uyarılmadan kendisinin de uyarılarak, bak hep sen artık sen de büyüdün. Senin de bu şekilde davranmaman gerekir. Ablam bak nasıl davranıyor veya abi nasıl davranıyor, sen de onun gibi davranabilirsin. Hem büyüğü onore edip hem de onun hatalarını belirterek eğer biz bu iletişimi sağlarsak ileride ha ablam bak böyle yapıyor, demek ki onun davranışı çok güzel, ailem de bunu takdir etti, ben de öyle yapabilirim deyip onu örnek almasını sağlayabiliriz. Bu sefer ne oluyor?
Büyük devamlı hata yapan, işte hep uyarılması gereken, küçükse küçük olduğu için yaptığı bütün yanlışlar bağışlanan bir çocuk. Hayır, öyle olmamalı. Yani çocukları yetiştirirken her ikisine de lütfen eşit davranmayı ve özellikle de küçük çocuklarımızın hep küçük olarak kalmaması için onlara da bir takım sorumluluklar verilmesi gerektiğini ben çok ailede gördüm. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen çocuklarımızın yaşına yakışır davranışları yapmalarını öngörelim. Böyle olduğu zaman çocuklarımız birbirleri arasında daha iyi iletişimler kuracaklar, birbirlerini daha çok sevecekler. Birini büyütüp diğerini sürekli küçültürsek düşman kardeşler olacaklar. Bunlara dikkat edelim.